Merhabalar arkadaşlar, ben Krallık doksan sekizden Diriliş. Bugün sizlerle askeri gönderim miktarları hakkında konuşacağız arkadaşlar. Yani combo hakkında konuşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Ben size süvari üzerinden göstereceğim arkadaşlar komboyu. Gördüğünüz gibi burada dört yüz sekiz K gönderim boyutum var. Şimdi, e, komboyu ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi komboyu ayarlarken arkadaşlar tutup da dört yüz sekiz K'yı T on bir yapmanın bir mantığı yok. Neden yok arkadaşlar? Şu şekilde anlatayım. Çünkü T on birin kestiği bir miktar var arkadaşlar. Onun üstüne çıkamıyor. T on bir kesimi doldurduktan sonra T dokuza düşüyor. T dokuz doldurduktan sonra T yediye düşüyor. T yedi doldurduktan sonra T beşe düşüyor. T üç, T bir diye gidiyor arkadaşlar. Yani ne kadar çok T on bir koyarsam o kadar çok keserim mantığıyla düşünmeyin. O yüzden gönderim kombosu çok önemli arkadaşlar. Ben mesela dört yüz sekiz K'da ne yapıyorum size örnek vereyim. Mesela buraya iki yüz yirmi K T on bir koyuyorum. Tabii ben genelde gönderim boyutu basarak yaptığım için şu an gönderim boyutsuz şekilde böyle. Hemen arkadaşlar T dokuz süvarimizi direkt şu şekilde yüz elli K koyuyorum. dört, tabii dört yüz sekiz K'yı da ön-, daha önce hiç ayarlamadım arkadaşlar. O yüzden şöyle iki yüz K buna koyalım. T dokuza arkadaşlar yüz otuz K, T yedi arkadaşlar elli K, T beş yirmi K, T üç beş K, T birde bu kadar arkadaşlar. Yani ne yaptık? iki yüz K T on bir, yüz otuz K T dokuz, T yedi elli K, T beş yirmi K, T üç beş K, kalanları da T bire yaptık arkadaşlar. dört yüz sekiz K'yı bu şekilde gönderiyorum. Yani burada mesela anlatmak istediğim arkadaşlar, ne kadar çok T on bir koyarsan o kadar çok keseceksin diye bir şey yok. T on birin koyduğu kadar da, e, daha fa-, yani yarısından fazlasını, yarısından belli bir miktar fazlasını T dokuz koymanız gerekiyor. Aynı şekilde de T yediyi de o şekilde koymanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şurada gördüğümüz gibi yani bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tabi okçu kolu oynayanlar da soracak. Okçu kolu oynayanlar da mesela üç yüz K yolluyorsanız arkadaşlar, e, üç yüz K'nın ne kadarını mesela hemen hesaplayalım. Onu da şuradan göstereyim ben size. Okçu mesela, okçu oynuyorsunuz. Okçu da benim dört yüz sekiz K değil mi? Okçu da mesela hemen, yani yine burada da iki yüz K bunu koyacağım. Ama üç yüz K üzerinden düşünürsek mesela yüz yirmi beş K T on koyarım buraya. T sekiz, e, yetmiş beş K koyarım.
Gerisini de işte üç yüz K, yani yüz K daha boşluk kal-, kaldı. T altı mesela, T altı bende otuz sekiz K var, çok yok ama mesela aynen bu şekilde, yani elli K koyarım T altıyı da mesela. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tabii bir güncel bonusumuza da bakalım. Güncel bonusumuz arkadaşlar, süvari bonusumuz bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, benim gönderim boyutuyla anlatmak istediklerim bu kadar. Herkese kolay gelsin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.